Nereye gidiyorsun? Yiğit, bekle ama bekle. Bir bak bana. Yiğit'in izlerini takip ederek bulabilirsiniz. Koşuşa bak, ta nereye gitti.
Benim sorum olmadı.
Ne oldu? Aa, olmaz, oturduğun yere olmaz o anneanneciğim. Oturduğun yere kum dökülmez. Bana geldi kumlar. Dedem bak oltanı hazırlıyor.
Nasıl girdi?
Evet. Biz Yiğit'le bugün balığa geldik. Balık tutuyoruz. Değil mi Yiğit? Nerede? Oltası. Gel yardım edeyim, dur.
Sar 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 sar.
Yakayım mı?
Yakala bakalım. Sar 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 sar.
Yakayım.
Gel be biraz daha. Sar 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 sar. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Hoppa geldi.
Yapmayacağım.
Sev, sev balığı atalım.
Ay.
Atalım gene. Küçük balıkmış bu, atalım.
Geçiyor.
Geliyor. Sar. Gelmedi daha, gelmedi. Sar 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 sar.
Geldi mi?
Gelmedi daha, gelmedi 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 gelmedi. Geliyor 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 geliyor, sar. Oh. Balık geldi.
Hava çok güzel. Ne böyle çok sıcak ne çok soğuk. Ay serin. Güneş yakmıyor. Tam Yiğit'in oynama şeyi. Oynayabileceği gibi rahat bir şeyde havadayız şu an. Çoraplar ayağımda. Terlik giymiyor, ayakkabı giymiyor. Yiğit ne bulduk biz? Onlar ne? Yiğit'in bulduklarına bir bakın. Deniz hazineleri bunlar değil mi? Deniz, oraya oynayalım.
Anne.
Büyüteci vereceğim. Büyüteçle bak şimdi, incele bunu, tamam mı? Ha, getirdim büyütecini, bekle. Bekle.
Oltamızı da attık, bekliyoruz.
Evet. Gemisiyle deniz kenarında oynamaya bayılıyordu.
Denizde de olsak dersimizi aksatmıyoruz.
Değil mi? Dalgalar kıyıya hızlıca vururken gemisini bırakıp verirdi. Denizin üstünde nasıl da güzel sallanırdı gemisi. Bak gördün mü? Seninkini de bırakalım mı birazcık denize?
Her sabah odasının penceresinden denizi gözlüyor, gemisini alıp aşağı inmeyi iple çekiyordu. Bugün de Ozan denizin köpük köpük dalgalarını görünce gemisinin kalktığı gibi dışarı fırladı.
Senin gemin nerede?
Nerede senin gemin? Evet. Deniz kenarında oynamaya başladı. Hayalinde gemisiyle denize açılıyor, dev dalgalarla mücadele ediyordu. Yiğit'in keyfi yerinde. Masada da kuruldu. Boya yapmak istiyormuş. Ne yapıyorsun? Birazcık şımarıyoruz ama.
Dede.
Ha.
Bundan aynısından var mı? Bu istiyor. Bu istiyor.
Ya oğlum karıştırdın. Hepsini karıştırdın ya. Bak bu misinayı da karıştırdın, onu da karıştırdın. Çevir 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 çevir. Çevir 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 çevir. Heh, benim oltaya karıştırma, çevir.
Bu istiyor.
Heh, hop geldi senin balığın.
Evet, biz balığa gelirken kitabımız, defterimiz, oyuncaklarımız, her şeyimizle birlikte geldik. Adam hikaye kitapları olmadan bir yere gitmiyor. Gezdik, deniz kabukları topladık. Şimdi canı sıkıldı, diyor ki ben biraz boya yapmak istiyorum dedi.
Oradan tutarsan ağırlık yapar. Buradan tutarsan şey yapmaz.
Masasını kurduk.
Ha.
Boyasını yaptı. Şimdi tekrardan balık tutmaya geçti.
Ayağında.
Nerede ayağımda?
Bak bak gel. Geldi. Ay seni ısıracak. Ay seni ısıracak.
Ay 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 ay.
Şu ekmeği ellemedi. Keki aldı. Ağzıyla gömdü.
Sonra yiyecektir belki. Karnı acıkınca yiyecektir.
Onu çek, devam et. Atıyorum bak. Bak şimdi.
Karnın aç değil mi senin? Buradan orada ne var Yiğit? Gel bir gel. Gel bir ne bulduğunu bir bak.
Ne bu?
Yengeç.
Ha! Ne yapıyorsun? Yiğit. Yiğit. Ne yapıyorsun anneannem? Taş mı boyuyorsun? Evet. Çok güzel. Teşekkür ederim. Çok güzel boyamışsın anneanneciğim.
Hem, na na na. Na ma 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 ma. Na ma na ma na ma.
Zorla dedeyi kaldırıyor. Balık tutmuş. Oltasına balık gelmiş.
Atalım mı? Camping seller. Aynen.